Yapalım.
Uğur Takı Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Mardin'den gelen Enes'e yapıştırıyoruz. Mardin'de dinlemiş, seyretmiş, seyretmiş sonra gelmiş biz de yapıştıralım dedik. Çıkın çıkın gelin dedik geldiler yapıştırıyoruz. <laughs> Sessizlik oldu.
Çiçeğime değil ha kofilin.
Bunları almak isteyenler, Mardin'dekiler, Diyarbakır'dakiler, orada her yerden sipariş etmek isteyenler profilimin altındaki Shopier'e basıyorsunuz. Sipariş ediyorsunuz, kargo ile geliyor. Ama adresi tek tek adresi ayrıntılı yazın. Sonra geldikten sonra da YouTube'daki videomu seyredip öyle yapıştırın. Uğur Takı Tattoo'ya gelin size de yapıştıralım.
Yok böyle bir dövme. Harika. Uğur abimin ellerine sağlık.
Böyle böyle baloncuklar olur. Bu şekilde üstüne ıslatıyorsunuz suyu. Kağıtla kaygan kısmını da böyle yaz- bastırıyorsunuz. Baloncuk gitmedi diyelim. Bir tane toplu iğneyi alıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Tek bir namı tek de mi tek
zoom, zoom yapıyor.
Öğren Tattoo'nun yeni yüzü.
Reklam yüzü yapacağız seni.
Uğur Takı Tattoo.
Pişmanlığım abi.
Ne hissediyorsun?
Abi vallahi pişmanım geldi.
Bütün Mardin'dekiler gelsin mi?
Dövme hakkında.
Gelsin abi herkesi bekleriz.
Dövme hakkında ne düşünüyorsun?
Ben mi? Çok seksi.
Evet.
Evet ve tamam.
Bir iki saat hiç kıpırdamadan duracaksın. Sonra matlaşınca gerçekmiş gibi duracak. Katlamak yok. Böyle sal aşağıya öyle dur.
Yok mu böyle?
Bir saat böyle duracaksın.
Tamam kapat artık ya. Suyunu çıkardım.
Evet ve hazır. Uğur abimiz Enes'e yapıştırdı.
Bir dakika boy, boyuna da yapıştır.
Dövme hazır.